Cumhuriyet anlatımında biz hep şeyle karşılaşıyoruz. Yani Cumhuriyet Atatürk'ün çok uzun süre çok yakın o yani Kurtuluş Savaşı'ndaki o ilk beşliler dahil çok yakınlarına bile telaffuz etmediği, yavaş yavaş böyle en yakın işte Çankaya'daki eşrafa çok yakınlarla konuşup 28'inde yarın Cumhuriyet ilan ediyoruz diye çok daha duyurulur hale getirdiği bir fikir gibi.
Evet, evet.
Böyle bir milli sır gibi bir şey bu.
Şimdi iki şey söyleyeyim.
Böyle mi bu sahiden?
Birincisi şunu bilemiyoruz. Şimdi herkes geriye dönük sallıyor orada. Bunu bana şurada söyledi, bunu bana. Dolayısıyla biz Mustafa Kemal'in bunu ne zaman kafaya koyduğunu kaynaktan bulsak bile güvenemiyoruz. Çünkü sonradan kendisinin Mustafa Kemal'e yakınlığını ispatlamak için üretilmiş olabilir bu tip laflar. Fakat şunu da ekleyeyim. Cumhuriyet Osmanlı'nın bilmediği bir sistem değil. Daha 1730 yılında işte Cumhur Cemiyeti, Cumhur Devleti ve Tecemmü Cemiyeti gibi bir laf söyleyerek 1730 yılında Çalık Ahmet ya padişah kaldıralım Cumhuriyet kuralım diyor. Cezayir'deki gibi yapalım diyor. Çünkü Cezayir'de var.
1730.
Tabii Cezayir'de Osmanlı'nın bir vilayetidir. Haraç güzel bir vilayettir. Yani otonom bir vilayetidir. Ve Yeniçeri Cumhuriyeti'dir bu. Cumhuriyet deyince herkesin oy kullanmasına gerek yok ki. Venedik'i biliyor, Lehistan'ı biliyor. Cumhuriyet, Cumhur Devleti bilinmeyen bir şey değil. Kavram olarak biliniyor. Şimdi 1989'da Fransa İhtilal'in 200. yılı kutlandı ve muhteşem bir kitap çıktı. Her yerde söylüyorum, 100 kere söyledim. Özür dilerim, tekrar söyleyeceğim. Roger Chartier'in Les Origines Culturelles de la Révolution Française. Révolution Française'in Fransız devriminin kültürel orijinleri diyor. Kitabın argümanı şuydu. Abi Fransız İhtilali bir günde devrilmedi. İki kitap yazıldı diye devrilmedi. 100 yıl boyunca halkın nezdinde kilise kutsallığını kaybetti. İnsanlar artık daha az Ave Maria, Müslümancasını söyleyeyim, hatim indirmeye daha az miraslarında yer bıraktılar. Kralı daha az saymaya başladılar. Bunun verilerini verir. Yani insanlar daha az dua etti, kiliseye daha az gömüldü, kralla ilgili törenlere daha az katıldı ve insanlar 1180'ler geldiğinde artık kralı sıradan bir Adem gibi görmeye başladılar. İşte Revolüsyon Fransızı, Fransız ihtilalini yapan budur. Biz de böyle bakmalıyız. Olaylarla tarih yapılmaz. Böyle mental transformasyon. Nedir? Şimdi 1908'den sonra bu çıkıyor zaten. Abdülhamit öyle bir prestij kaybetmiş ki ya Cemal Paşa 5. Reşat'ı açık açık tehdit ediyor. Enver Paşa hanedanı kurulabilir diye endişe var. 100 sene önce bir Harbiye Nazır'ın kendi hanedanını Hanım Sultan'la evli diye bir yani bir hanım Osmanlı ile evli diye böyle bir şey tasavvur edilemezdi. Vahdettin de papaz olduktan sonra sanırım Falih Rıfkı'nın ya da Yunus Nadi'nin olması lazım. Yunus Nadi'nin Vahdettin'le ilgili başında üç harfli çok hakaretamiz bir şeyle başlık attı. Burada şimdi atmıyor, orayı kesip söylerler. Bu Ankara'da atılabiliyor. 1822 yılındaki bir isyanda böyle bir şey gazete yoktu da o zaman. Olması daha zor. Padişah gözden düşmüş. Yani milli egemenlik oturmuş. 1921 Teşkilat-ı Esasiye Kanunu Osmanlı Anayasası'na bir ektir ve daha tam Türkiye Cumhuriyeti ile Osmanlı tam birbirinden ayrılmamıştır. Orada ilk dediği şey egemenlik bila kaydı şart milletindir. Yani zaten söyle ve padişahla ilgili hiçbir şey yok. Padişah oraya bir, yani padişah sonra yerleştiririz diyor.
Şimdi bu var. Yani Cumhuriyet böyle çok olmaz olmaz bir şey değil. Mustafa Kemal'in kafasında olduğunu biliyoruz. Çünkü Mustafa Kemal hep radikal. Yani kökten çözeyim. Harf inkılabı 3 ayda yapayım, 5 yılda yapmayayım. Osmanlı modernleşmesi 70-80 senedir bir noktaya geliyorken belli yerlerde takılmış. Son artık böyle atlaması gereken yere atlayamıyor. Çünkü idari maslahat var, sistem uygun değil falan. Mustafa Kemal bunları tık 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 hepsini gerçekleştirmiş. İşte budur başarısı. O yüzden kafasında bence hep var. Fakat Celalettin Arif meclis nerede ne konuştuğunu bilen biri. Yani meclisi duayla açıyor. 5 sene sonra laiklik falan derken bir anda bambaşka bir yere geliyor. Yeri geliyor Bolşeviklerle ittifak yapıyor. Kendisi Komünist Parti kuruyor. Çünkü Rusya ile işi var. Diplomat bu. Böyle kararlılık, işte ne bileyim bağırmak, çağırmak, işte öyle kaba öyle bir şey değil. Çok zekayla iş yapan biri. Tamam, siyaseti, diplomasiyi bilen, ya bu bir asker. Zaten savaşlar da öyle kahramanlıkla kazanılmaz sadece. Yani tam cesaret çok önemlidir ama zekayla kazanılır. Bir stratejisyen. Dolayısıyla mesela Celalettin Arif Millet Meclisi'nde herkes önünde diyor ki ya diyor biz padişahsız anayasalı bir sistem kuralım işte. Mustafa Kemal kalkıyor diyor ki bu cumhuriyete benzer. Olmaz diyor. O zaman onu diğer 2 sene sonra kuruyor.
Çok iyi.
Öyle demek zorunda 500 kişinin ortasında nerede ne konuşacağını 20'nin sonu 21'in başı gibi olmasa.
Bu 21 mi bu?
Nerede ne zaman ne konuşacağını bilmek zorundasın.
Bak ama enteresan bir şey değil mi bu? Şimdi bir yandan diyorsun ki Atatürk'ün hiç öyle şeyi yok. Karar verdi mi çatır çatır yapacak onu. Ama diğer taraftan inanılmaz bir siyasi deha da var orada. 2 sene önce Cumhuriyet'le ilgili hayır diye yani bir şey yapıyor orada. Adeta bir ortamın pH'ını koklayıp bir şey arıyor.
Ya bunlar 35 yaşında 36 yaşında paşa olmuşlar. Bu böyle sosyal medya yani evet böyle o zeka ya şimdi okulların en iyilerinin en iyi öğrencilerini biz Mektebi Harbiye'ye yolluyoruz zaten.
Ve onu söyleyeceğim. Daha 30 yaşında küsur yaşında, 40 yaşında yani.
Harbiye'deki en üst düzey öğrenci bunlar. Kurmay çıkmışlar. Bunlar Türkiye'nin o sene yetiştirdiği ilk 20, 50, 100 öğrenci arasında. Hemen hemen hepsi. Yani Kazım Karabekir de çok zeki bir adam. Çok değişik bir, hepsi değişik. Şimdi bu insanları böyle yani bugün ne falan genel anlamda siyasetçinin hepsi içinde söylüyorum. Eski mesela ne bileyim Roosevelt'i de Biden'la da herhalde karşılaştırmaz. <laughs> Yani anlatabildim mi? O başka bir yerden çıkmışlar. Bir de çok tecrübeleri var.
Ama işte şey için söylüyorum bunu. Yani şimdi deniyor ya artık nesiller çok gelişiyor, çok hızlı büyüyorlar. Bakıyoruz da işte pek öyle değil galiba.
SİYASETÇİLİK TERSE GİDER. Siyasetçi tabii ama toplum kaliteleşir, siyaset kaliteleşir zaten. Bu şeydir. Çünkü toplum artık siyasete vagon olmak zorunda kalmaz. 1920'ler Türkiye'sinin, 1910'lar Türkiye'sinin siyasetçileri kaliteli olmak zorundaydı. Çünkü memlekette hiçbir şey yoktu işte.
Yani zaman oku siyasetçiler ve liderler için pek her zaman zaman okuyla birlikte şey olmuyor ilerleme. Eş zamanlı olmuyor. Mesela Fransa'da da öyle değil mi? Mesela De Gaulle diye bir adam var, bir de Sarkozy var.
Tabii. Evet, ama bak öyle olur.
Öbürü ondan 50 sene sonra.
Şimdi ben 40 yaşında profesör oldum. Genç hala beni ben kaç yaşına geldim yani genç bak ama şimdi işler yukarı gitti. Şimdi zamanla ne tecrübe alacaksın? Şimdi Mustafa Kemal 35 yaşına geldiğinde, 37-38 yaşına geldiğinde, hatta 40-41 yaşına geldiğinde ya Mareşal olmuş, meydan muharebe kazanmış, Çanakkale'yi kazanmış, askeri olarak tabii ya şey de olmuş, Osmanlı ordularının bozgun yedi bir anda yani defans savaşı da yapmak zorunda kalmış.
Kahraman olmuş. Bu arada gazi olmuş, bu arada suikastler bilmem neler.
Gazi olmuş. Tamam, bunlar sadece biri. Bunların hepsi biri. İki, Trablusgarp'ta çölde savaşmış. Üç, yani gerillalık yapmış. Üç, işte Bulgaristan'da bir ateşelik, işte ateşe militerlik yapmış. Pikardi'ye gitmiş, Fransız subaylarla işte hareket izlemiş. Yeri gelmiş, sürgüne gitmiş Beyrut'ta, orada şey kovalamış. Oradan kaçmış 4 ay. 4 ay Selanik'e gidiyor. Görev yerinde idare ediyorlar. Çok enteresan bir dönem. Şimdi yapsan yani 4 ay bırakıyor gidiyor. İşte orada İttihatçılık içine girmiş. Bu, ya da Ali Fuat Cebesoy, yani daha az bilinen bir, yani esir düşüyor, işte şey yapıyor, Roma'ya gidiyor. Ya böyle öyle bir kariyeri var ki diplomatlık, yani onun bile hemen hemen hepsi. Şimdi bu insanı eğitir, insanı hayat eğitir. Eğitim bir belli şeyleri verebilir. Hayat içinde pişiyorlar bunlar. Ve hayat içinde pişmek de şey değil yani, böyle kapalı çarşıda esnaflık yapmaktan bahsetmiyorum. Yani hayatın kendisinin önüne koyduğu engeller çok pahalıya patlayabilir. Yanlış bir karar verdim ve 5000 kişinin ölmesi ne demek? Bunu şimdi hayal edemiyoruz ama o an yanında asker, yani hoca da öyle sınıfa girince anlar sınıfın sınıf olduğunu. Asker de herhalde asker girince. Şimdi bu kararları mantıklı, rasyonel vermek zorundalar.
Geçenlerde çocuk psikiyatristi Yankı Yazgan Hoca şahane bir şey anlattı. Dedi ki bu şey konuşuluyor hep, bu yeni nesil çocukların, özellikle başarılı ebeveynlerin başarısız çocukları hikayeleri konuşuluyor hep. Dedi ki çocuklarınızın dedi biri olmasını istiyorsanız onları ailenin saadetine ortak etmeyin. Onları bizzat hayatın kendisinin içine sokun. Hayatına ortak olsunlar. Acısına tatlısına. Şimdi bütün bu anlattığın dehaların hepsinde 30 senelik 40 senelik hayat, yani inanılmaz bir hayat.
Tabii.
Yani acıysa acının da dibi, savaşsa savaşın dibi. Yani yok yok bu hayatta.
Öyle olsa yalan söylüyor olurduk. Niye şimdi hepsine deha dedin? Abi hep mi denk geldi? Hepsi mi?
Değil mi?
Nasıl denk geldi? Zaten okullarda belli seçimler var. Üstüne tecrübe, üstüne de inanılmaz bir yani bir neslin en zekilerini seçip eğitmişler. Hani burada hata olabilir. Üstüne bir de hayat çok tecrübe vermiş. Buradan ne çıkacak? Buradan bir tane, iki tane kötü çıksa altı tane de çok iyi çıkar.
Çıkar, deha çıkar tabii. Peki bu 6 tane çok iyinin içinde, 10 tane çok iyinin içinde. Çünkü o nesil müthiş bir nesil. Hiç itiraz etmiyorum. Neden Mustafa Kemal?
Kendi aralarında yani iki tane, üç tane nedeni var. Birincisi bence ufaktan gelen, yani bunu psikolog açıklasın. Yani babanın gitmesi, evin erkeği erken olmak istemesi, çok hırslı biri. Hırslı biri ve hırslı insanlarda az olan bir şey var Mustafa Kemal'de, okumayı da çok seven biri. Çok kültürlü biri. Yani Atatürk'ün okuduğu kitaplara baksınlar. Mustafa Kemal'in birinci mecliste yaptığı konuşmalara baksınlar. Birinci mecliste yapılan herhangi bir konuşmalara baksınlar, bir daha o sandığına gitmezler. O anki siyasetçiler öyle, kimse kusura bakmasın yani. O tarım toplumunda, o köylü toplumundan köylerin, ya köyde makinelaşma oranının %1 olduğu, köylerin %70'inin bitli olduğu toplumdan, bunlar resmi rakamlardır. Öyle adamlar okuyarak çıkabilirler. Okuyarak da çıkmıştır. Öyle bir adam.